Evet.
İşte
Ali ile beraber kuzumuz. Sinerit Lagoslardan sonra şimdi kuzu. <laughs>
Evet.
Kuzumuz.
Evet.
Tam da yerinden geçmiş.
Vallahi.
Evet.
Ağza bak ağza.
Bir elini çekebilir misin? Tam da yanağından geçmiş. Nasıl? <laughs>
Evet. Görüyorsunuz yani.
Şuna bak ya.
Süper.
Abi saniyesinde kaptı ya.
Evet.
Bunun böyle bir şey yok ya.
Atar atmaz geldi.
Oo.
Da olta dibe yeni inmişti, yapıştı.
Harika bir şey ya.
Ali ne hissediyorsun?
Çok güzel ya.
Bugün ama iyi sabrettik.
Evet. Dalgalarla, lakozlarla <laughs> savaştık ya. Abi bayağı bir savaştık ya.
Evet. Biraz önce takımlarımızı parçaladı bir tanesi.
O da büyük ihtimal olur.
Yemimizi yedi.
Bence de.
Şimdi kuzuyu aldık. Evet. Süper. Kaldır bakalım hadi. Yok yok, şuradan kaldır. Kaldır.
İğne bilmiyorum.
Kalkmıyor galiba.
Evet burada.
Evet.
İşte.
İşte bu.
İşte bu. Dünyanın en güzel balığı.
İğne de çıktı çıkacak ha.
Yok, yine gayet güzel geçmiş. Bir de kolay da geldi.
Çıktı ama iğne. Şu anda çıktı iğne.
Ha, çıktı mı? Düştü. <laughs> Helal.
<laughs> Evet.
İşini gördü yani.
<laughs> Vallahi şuna bak.
<laughs> Kendiliğinden düştü. Evet. Tebrikler.
Sana da abi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Evet.